Sığınağımsın sen benim. Sen benimsin. Çünkü umutla beklediğimsin. Gülümsememsin. En ufak şeydeki tebessümümsün. Sen benimsin. Çünkü söz verdiğim, söz verenimsin. Sen benimsin. Dünümdün, bugünümsün, yarınım olacaksın. Sen benimsin.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Allah'a yalvardığımsın. Dualarımda bahsettiğim, her yerde gururla anlattığımsın.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Sen aklımdan geçen binlerce hayalin, dudaklarımdan süzülen binlerce cümlenin kahramanısın.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma.
Sen en sevdiğim şarkısın. Her zaman dilimin ucundasın.
Sen benimsin, ben seninim.
Sen benimsin.
Sen benimsin, ben seninim.
Sen benim. Çünkü tek dileğimsin. Umudumsun.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma.
Huzurumsun. Saygımsın. Kendime olan güvenimsin.
Sen benimsin, ben seninim.
Hayata bakış açımsın. Dert ortağımsın.
Sen benimsin, ben seninim.
Sen benimsin. Her şeyden önemlisi ben de, ben de seninim. Sen var ya, sen anlatmak isteyip bir türlü anlatamadığım, dualarımdaki çağrım, hayalini kurduğum, kaybetmekten korktuğumsun. Sen gözlerimde gözlerini buluşturamadığım, bir türlü söyleyemediğim türkümsün.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır.
Sen güne isminle başlayan, gece yokluğunun hüznünde acizliğimsin.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır.
Sen dokunmak isteyip de ulaşamadığım, düşlerinin sıcaklığında kaybolduğumsun. Sen var ya, sen imkansızım, efkarım, yürek yaram, cansızımsın.
İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim.
Sen var ya, sen çıkmaz sokağımsın.
Sen benimsin, ben seninim.
Sen karanlık gecelerimsin. Yaşamak isteyip de yaşayamadığım, hayali sevdamsın.
İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir.
Sen var ya, sen eyvahlarımsın. Sen içimdeki sızı, hiç bitmeyen aşksın.
Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben
Sen var ya, sen zifiri karanlıkta ışığımsın. Sen benim tutkum, sen benim yürek efkarımsın. Gökyüzünden düşen yıldızımsın. Sen benim sevdamsın. Seni yüreğimde hapsettim. İmkansız bir aşksın bende. Yüreğim, ellerim, gözlerim. Bu yürek yangın yeri, talan oldu sevdana. Hayallerimde sen, gecemde sensin. Damarlarımda sensin, içimdesin. Sen var ya, sen ruhumun derinliklerinde. Sen benim dünyamsın. Nefesime nefessin. Sen benim ellerim, gözlerimsin. Sen benim dünyama ışık saçan yıldızımsın, gecemsin, gündüzümsün, nefesimsin.
Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Sen benim dışım değil, içimsin.
Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm.
İşte ben seni böyle sevdim. İmkansız aşk olsa bile her şeyimsin.
Sen benimsin, ben seninim.
Dünyamın içinde dünyamsın sen.
Sen benimsin, ben seninim.
Dünyam. Sen benimsin. Ben de, ben de senin sevgili.
Sen benimsin, ben seninim.
Sen benimsin.
Sen benimsin, ben seninim.
Ben de senin sevdiğim.